Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle kulpta çok güzel pratik irmikli bir tatlı tarifiyle, sütlü tatlı tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Öncelikle böyle bisküvimi kavurmakla başlıyorum tatlımı yapmaya. Bir yemek kaşığı tereyağımı tavamın içerisine aldım. Tereyağını güzel bir şekilde kısık ateşte eritiyorum. Daha sonrasında böyle gördüğünüz gibi rondodan geçirmiş olduğum iki su bardağı petibör bisküviyi tavanın içerisine aldım, tereyağının içerisine. Güzel bir şekilde böyle bir iki üç dakika kadar kavuruyorum. Gerçekten bu şekilde lezzeti o kadar güzel oluyor ki bu şekilde kesinlikle deneyin, tavsiye ederim. Birkaç dakika kadar kavurduktan sonra şöyle aldım tavamı ocaktan. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde uzun kuplar kullandım ben. İsterseniz bunu, bu tarifi yani kaselerde de yapabilirsiniz. Şöyle bir, birer ikişer üçer kaşık koyuyorum. Şimdi de tatlımızın ikinci aşamasını yapmaya başlıyoruz. Muhallebimiz için bir litre sütü şöyle tenceremin içerisine alıyorum. bir su bardağı irmik içerisine ilave ediyorum arkadaşlar. İsterseniz eğer bu tarifi daha az yapmak istiyorsanız biraz daha az malzemeyle yaparsınız. Tarifin yarısını da yapabilirsiniz. bir su bardağı da toz şeker ilave ettikten sonra güzel bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Muhallebimi ocağa alıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak güzelce koyu kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Şöyle hafif koyu kıvama geldikten sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Bir paket ise şöyle şekerli vanilin içerisine ilave edip güzel bir şekilde karıştırıp ocaktan böyle alıyorum. Fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra ocaktan aldım. Şöyle sizlere hemen böyle ocaktan almışken kıvamını da göstermek istiyorum. Güzelce böyle kuplarıma dağıtıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer biraz böyle geniş kaselerde yaparsanız yemesi daha kolay oluyor. Ben bu sefer görsel açısından biraz daha güzel dursun diye böyle kuplar tercih ettim. Ama güzel böyle yuvarlak kaselerde de eğer böyle hani evde kendinize yapıyorsanız güzel böyle yuvarlak kaselerde de yapsanız gerçekten öyle şekilde de çok güzel oluyor. Hepsini şöyle gördüğünüz gibi güzelce hazırladıktan sonra ben böyle soğumaya bırakıyorum. Bu arada da üzeri için ben böyle frambuazlı sos hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle tenceremin içerisine iki yemek kaşığı buğday nişastasını aldım. Üzerine şöyle gördüğünüz gibi bir su bardağı su ilave edip şöyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Nişastamız güzel bir şekilde açıldıktan sonra içerisine beş yemek kaşığı toz şekeri ilave ettim. Tekrardan karıştırdıktan sonra şöyle hazır dondurulmuş böyle üç yüz gram kadar frambuazı içerisine ilave ettim. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum.
Ocakta sürekli frambuazı güzel bir şekilde karıştıracağım ki dibi tutmasın. Şöyle güzelce kaynadıktan sonra zaten kıvamı hemen oluşuyor arkadaşlar. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyorum. Şöyle bir kasenin içerisine attım. Aldım. Hatta şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu arada muhallebimiz de güzel bir şekilde soğumuş, hatta sertleşmiş. Frambuazlı sosumuz soğumadan şöyle güzel bir şekilde dilediğiniz kadar üzerine dökebilirsiniz. Ben böyle hepsinin üzerine aynı olacak şekilde döküyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız hemen bu videodan sonra direktmen ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında size bildirim gelir ve videolarımı ilk siz izlemiş olursunuz. Tatlım artık hazır arkadaşlar. Bir iki saat kadar tatlımı böyle tamamen soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben böyle frambuazla süslemek istedim. Her birinin üzerine şöyle gördüğünüz gibi birer tane bıraktım. Bu şekilde bile çok güzel oldu. Gerçekten kesinlikle denemenizi istiyorum bu tarifi. Gerçekten ne kadar güzel olduğunu denedikten sonra anlayabilirsiniz. Çok böyle hafif bir tatlı. Çok sevdik biz bu tatlıyı. Gerçekten artık sürekli de yapacağım bu tatlıyı. Şöyle sizlere hemen nasıl yakından da şunun güzelliğini göstermek istiyorum. Gerçekten sunumu da harika oldu. Çok güzel, böyle renkler birbirine aşırı güzel bir şekilde yakıştı. Hemen şöyle sizlere doku testine de geçip içinin güzelliğini sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.